Günaydın. Biraz uykuluyum. O yüzden uykulu gözükürsem kusura bakmayın. Dün gece 5'te uyudum. Best Away'in yani makrome sayfasının sosyal medyasıyla ilgileniyorum. Yani Photoshop yapmaya çalışıyorum kendimce. Zaten gösteririm. Bugün paylaşacağım gönderileri. Her şey hazır artık. Bir 4-5 gündür sırf sosyal medya üstüne ne yapabilirim diye düşünüyordum. Sonunda dün gece 5'te işim bitti. Ama bilgisayarım kendi kendine kapanmaya başladı. Yani bir şeyler iyi gidiyor ama bir şeyler de <laughs> hala ters gidiyor. Yani geçtiğimiz haftalarda bilgisayarım bozulmuştu ve tamire götürmek zorunda kaldım.
Ve şu anda da hala kapanıyor ne yazık ki. Bugün konumuz makrome. Öncelikle bugün ilk eseri yapacağız birlikte. Hazır sosyal medyası da hazırken ilk satışımı bu bir iki gün içerisinde yapmayı umuyorum. <laughs> Bazı arkadaşlarımdan talep vardı. Herhalde onlar satın alır ümidiyle <laughs> bugün ipi artık açıyoruz birlikte. Siz de benimle birlikte gelin istedim buraya. Bayağıdır hiç makrome yapmadım ve açıkçası makromenin en zorlu kısmı bence hazırlık aşaması. Benim en vaktimi alan kısım bu ipi ölçmek, kesmek, düzenlemek oluyor. Ama bugün sadece 6 iple, yani 3 kollu bitki asacağı yapacağız. Bu arada sosyal medya ile ilgili bugün paylaşmış olacağım. Yani şu an siz bu videoyu izlerken aslında Best Away sayfasına bakıp ne yaptığımı görebileceksiniz. Çok merak ediyorum, gerçekten beğenecek misiniz? Hani oraya da yazabilirsiniz dilerseniz ama bana da yazabilirsiniz veya videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü gerçekten çok hayal ettiğim bir şeydi ve tam aslında hayalimdeki gibi oldu diyebilirim neredeyse. Hani çok iddialı olacak belki ama aklımdaki şey oydu ve hani onu gerçekleştirebildiğim için mutluyum. Çünkü Photoshop bilmeyen bir insanım. Yani bu durum için sırf öğrenmem gerekti biraz. Önceden belirttim bilmiyorum. Projem biterken çok güzel iki teklif aldım. Yani biri sanatla ilgili, yani makrome ile ilgili. Bir kadınla tanıştım ve stüdyosunu kullanmamı istedi. Hatta orada workshop düzenlememi istedi. Hatta daha sonra beni bir tasarımcı etkinliği gibi bir şeye davet etti. Benim de bir an önce iş bulmam gerektiği için ne yazık ki uyuşmadı yani planımız. Neyse şimdi tekrar yazacağım ama sonuç olarak yani kullanabileceğim çok güzel bir atölye var. Kadın hem ressam, seramik sanatçısı, ressam. Çok mutluyum öyle birisiyle tanıştığım için. Her neyse daha sonra böyle bir imkan var yani. Hani böyle bir şansım var açıkçası makrome ile ilgili. Bunun dışında bir de başka birisinden çok ilginç bir teklif aldım ve bir proje sundum ona. Yani proje sundum derken aklımda adamın yapabileceği iyi bir fikri paylaştım. Ve daha sonra bir anda böyle kendimi bir toplantı odasında buldum ve tüm ekibe anlatmamı istedi ne yapmalarını istediğimi. Sonra bir sunum yaptım ve bu sunum sonrasında herkesin içine işte senin bu projeyi koordine etmeni istiyorum Beste dedi. Ve hani bayağı güzel bir iş aslında. Daha sonra belki böyle bir işe başlarsam anlatabilirim belki. Ama şu an henüz hiçbir şey belli olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Güzel gelişmeler var gibi.
Şimdi en önemlisi harekete geçmemdi. En önemlisi bir silkelenmemdi, kendime gelmemdi. Çünkü gelemiyordum. Çünkü gördüğünüz gibi şu an sahilde aşırı huzurlu bir hayat var ve evden çıkmasanız tüm gün, yani buraya gelip sahilde güneşlenseniz, yemek yeseniz, gerçekten hani Portekiz'de market fiyatları da çok uygun olduğu için hani neredeyse hiç para harcamadan yaşayabilir bir durumdayız gibi. Ama tabii ki kiralar vesaire vesaire derken hani ve çalışmamak bence çok kötü bir şey. Yani çalışmak çok değerli bir şey daha doğrusu. İşleyen demir ışıldar lafı tam bence doğru ve yani ben ışıldadığımı hissetmiyorum uzun bir süre. Yani uzun bir süredir demeyeyim ama bu bir aydır evde yatmaktan böyle ciğerim <laughs> soldu. O yüzden şu an kendi kendime böyle bir çabaya girmiş olmama seviniyorum. Çünkü bence freelancer olarak çalışmak ve kendi işini kurmak böyle şeyler bana göre çok zor geliyor. Yani zorluktan kastım cesaret işi değil. Kendini disipline etmek, öz disiplin kısmı çok zor geliyor. Ve ben hani kendimde bunu çok gören birisi değilim ama şu an gerçekten ilk kez böyle özellikle sosyal medya ile ilgili yaptığım çalışmaya hayranlıkla <laughs> ya şaşkınım yani hani kendime nasıl hani bu motivasyonu bulduğumla ilgili.
Kolaj yapma gibi bir hayalim vardı her zaman. Aslında bununla ilgili başka bir projem var ileride. Ama makrome ile ilgili işte sayfamı yenilemek istediğimi düşününce bu kolaj fikrini kendim denemeye çalışıyorum şu an. Photoshop kullanmayı bilmiyorum ama 2 gün önce arkadaşımdan uygulamayı indirdim ve şu an kendimce sadece keserek kolaj oluşturmaya çalışıyorum. Yani Photoshop'unuz yoksa bile çok saçma gelebilir ama Paint 3D diye bir uygulama var ve oradan bile oluşturabiliyorsunuz, böyle çıkartma oluşturabiliyorsunuz ve kırpabiliyorsunuz fotoğrafları istediğiniz gibi. Figma diye bir web sitesi var ve burası online Photoshop gibi düşünebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulama ve şurada share diye bir tuş var. Yani başkasıyla da paylaşabiliyorsunuz ne yaptığınızı vesaire. Her şeyi burada düzenliyorum. Önce Photoshop'ta her şeyi düzenliyorum. Sonra buraya atıyorum. Ve bu figma.com müthiş bir site. Gerçekten aşırı işime yaradı. Arkadaşıma <laughs> teşekkür ediyorum yani. Bugün yayınlamaya başlayacağım postları. Best Away'i takip ederseniz oradan da paylaşmayı görebilirsiniz. Şimdi bilgisayarım tekrar ölmeden tamirciye götüreceğim. Görüşürüz artık.